Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle birlikte PUBG Mobile oynayacağım. Hem uzun zamandır oynamıyordum, gerçekten uzun zamandır oynamıyordum. Hadi tura başlayalım. Evet, başlıyor. Evet, başladı. Başlayacak şimdi. Şu FPS ayarlarına bakayım ben. Ses. Ses yok. Heh. Şöyle şunu da şuraya mı alalım? Heh. Başlıyor. Şimdi bakayım nereye atlayayım. Pochinki. Pochinki'ye doğru. Pochinki'nin yanındaki o uçak yeri Pochinki diyorum ya oraya nedense. Allah, yanında da adamlar var. Ya burada ben %100 ölürüm. Çünkü çok geç atladım. Bir de benim atladığım yeri inşallah kimse atlamaz diyecekken. Evet, oldu oldu. Vurmayın vurmayın, kasmayın.
Kasma ya, kasıyor oyun ya. Ya canım canı çok azdı. Alabilirdim ya, hayır. Keşke oradaki baygını çekseydim, alırdım. En azından bir. Neyse şuraya mı? Yok, buraya atlayayım, burası. Yasyana. Şeyde çalışıyor değil mi? Şu grafike bakayım. Grafikte de bir sorun yok. Herhalde ekran kaydı diye kasıyor. Bir de internete bak ya. Az önce 168, şimdi 48 diyor. Aa, ben gösterince arada sırada şu internete bakın ya. Bazen kötü çekiyor, bazen iyi çekiyor. Kafa gidiyor bunu. Aa, 32 oldu, iyi. 4 yani. Uzi verdi. Dur şunları alayım. Şu burada durmaz. Aa, oldu, burası olur. Tamam, burada pompa varmış. Bu arada bu normalde bu kadar kasmıyordu oyun. Ekran kaydı açık diye kasıyor herhalde. Bir de kulaklık taktım. Ama arkadaki çalan müziği duyuyorsanız eğer laptop'tan açtım onu yani. Sonra işte belki ondan da kasıyor. Onu neden söyledi falan demeyin. Telefon arkasında soğutucu var. Ama o kadar güçlü bir soğutucu değil yani, öyle 400-500 bir şey sanırım. Bak adam var, adam var. O zaman. Ananı. Oğlum. Sesi açtım biraz daha kulaklığın. Daha rahat duyayım. Bu arada eğer kasma donma gibi öyle küçük hissiyat veriyorsa benden kaynaklıdır. Onu diyeyim. Zaten nedeni de biliyorsunuz kasmanın. Arka plandaki müzik duyuluyor mu lan acaba?
Oğlum bir an şu karşıyı gördüm ya. Pochinki'deyim zannettim ya. Pochinki'ye sebepsiz yere benzettim orayı. Pochinki'ye benzettim ya. Vallahi. Aa ya M25 zannettim. M20 Muhsin çıktı ya. Tamam. Var mı burada? Yok kimse. Şu silah almayın bakın. Şu silah bulduğunuz zaman hiç almayın. Bok gibi silah. Şimdi alan tam alandayız zaten, o iyi. Video sonuna kadar eğer bu şarkı duyuluyorsa video sonuna kadar çalacaktır bu şarkı. Ciddiyim çünkü bir saat video yapamam. Canlı yayın belki. Ama o zaman normal videoda bile kasıyorsa canlı yayında telefon GG olur. Bu arada telefon Tecno Spark 10 Pro 8000 lira gibi fiyatı var. 9000'e yakın olacak sanırım. 45 FPS jiroskop da açık, kanıtlayayım. Bakın jiroskoplu telefon. Normalde bu kadar kasmıyor bu telefon da canlı yayına falan girince GG oluyor. Bir de telefon aşırı ısınıyor. Ciddiyim. Yani soğutucu olmasa bile telefon böyle 40 dereceye yakın hissettiriyor. Ama ısınması çok böyle güç etmiyor yani. Mini minnacık. O da santim bir şey. Yani çok bir sorun etmiyor. Bot. Oğlum. Gerçek miydi lan bu? Oğlum çok canımı götürdü. Bir de kastı az önce. Bayağı. Ateş etme. Aa, sakin. Gördüm adamı. Şimdi ah be, bir mermi değseydi lan bari.
Var. Ay, ayarı yapmamışım onu. Arkaya bak. Hadi. Lan. Ananı ama şey yani artık. Ya sıkma. Soğutucu çalışıyor. Ben değiştirmiyordu doğru ya. Aa, çok az canı. Yes, sonunda. Adama mermimi harcattım lan resmen bütün. Gel gel. Yumruklayayım da seni gör. M25 mi lan o? Evet, M25. Tamamdır. Bu arada yeni fark ettim ben. 5 ya da 4 ay mı ne uzun video atmıyor. Harbiden bayağı olmuş. Adam geldi, olmazsa olmaz tabii kardeşim. Kilit yok muydu ya bende? Nereye pusacağım? Pusulacak bir bok da yok burada. Şimdi aha. Ya ölür. Lan vuramadım. İyi iyi, en azından vuramadım ama kafayla bitirdim. DP'yi alırım.
Şarkının da biraz sesini kısacağım, bir dakika. Tamam. Kasma oyun ya. Bir bot sanırım, iki gerçek olacak. O sonuncusu sanırım gerçek ya da bottu, bilmiyorum. Ama direkt rush'tı herhalde, bottu. Bottu. Bir dakika, ben bu telefonun hızını yaptım mı lan? Ekran yenileme hızı 90 değil mi? 90 yaptım diye hatırlıyorum da dur bir bakacağım. Ama bir yere geçmem lazım ve o yerde hiç görünmeyeceğim. Ha direkt şuraya. Evet, şöyle. Ya da sonra bakayım ya. Sonra bakarım. Allah, açamadım paraşütü. Adam nerede lan? Ayak sesi duyuyorum. Karşıda mı? Ya da içeride mi oğlum? Bu nerede? Ha geliyor. Ne oluyor oğlum?
Ananı ananı. Hayır! Kastı ya! Ne bok anladım ben bu işten? Vurma vurma. Ya nasıl iş bu ya? Nasıl iş ya bu? Ver eksi, eksi verdi. Eksi %100 verdi. Ana. Artı verdi lan. Vallahi hiç beklemiyordum PUBG'de. Neyse bir turluk PUBG turu oynayayım da sonra 30 dakika falan olur hadi arkadaşlar, görüşürüz. Videoya like atıp kanala abone olmayı unutmayınız.